Haftanın üçüncü işlem gününden herkese günaydın. Dün veri akışı açısından sakin bir gündü. Bugün yurt içinde inşaat ve hizmet üretim endeksleri ile bütçe dengesi açıklanacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Londra temaslarını da yakından takip edeceğiz. Yurt dışında piyasaların gözü saat on altı otuzda açıklanacak olan A B D enflasyonunda olacak. Aralık ayında hafif yükselişle yüzde iki nokta dokuza çıkması bekleniyor. Bunun dışında İngiltere, Fransa ve İtalya gibi ülkelerin enflasyon rakamları ile Euro bölgesinde sanayi üretim verileri yayınlanacak. Küresel tarafla başlayacak olursak A B D federal hükümetinin bütçe açığı Aralık ayında geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde otuz üç az, e, düşerek seksen yedi milyar dolara geriledi. Mali yılın ilk üç ayına ilişkin toplam bütçe açığı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırk artışla yedi yüz on bir milyar dolara ulaştı. Güney Kore Cumhurbaşkanı Yoon Suk-yeol tutuklandı. Ülke tarihinde tutuklanan ilk görevdeki başkan oldu. Çin Merkez Bankası da dahil en büyük üç finansal düzenleyici kurumun personel maaşlarını yaklaşık yarı yarıya düşürmeyi planlıyor. Çin Merkez Bankası açık piyasa işlemlerinde yedi günlük ters repo anlaşmaları yoluyla net dokuz yüz elli sekiz nokta dört milyar yuan nakit enjekte ederek tarihin en büyük likidite enjeksiyonlarından birini gerçekleştirdi. Japonya Merkez Bankası Başkan Yardımcısından faiz artırımı sinyali geldi. Banka Mart ayında negatif faiz politikasını sona erdirmiş ve Temmuz'da yüzde ikilik enflasyon hedefine ulaşabilmek için kısa vadeli politika faiz oranını yüzde sıfır nokta yirmi beş olarak belirlemişti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Rus doğalgazını Türkiye ve Avrupa'ya taşıyan Türk Akım doğalgaz boru hattını A B D'nin devre dışı bırakmaya, e, çalıştığını iddia etti. Elektrikli araç satışları geçen yıl dünya genelinde on yedi milyonu aşarak rekor kırdı. Bunun on bir milyonu Çin pazarına satıldı. Türkiye'de sıfır otomobil ve hafif ticari araç satışları geçen yıl bir milyon iki yüz otuz sekiz binle rekor kırarken sektör temsilcileri iki bin yirmi beş yılında satışlarda bir yavaşlama, e, olmasını bekliyor. Bu yıl satışların bir milyon elli bin ila bir milyon yüz bin bandında seyretmesi bekleniyor. Suriye'nin yeniden imarında önemli bir rol, e, üstlenmeye hazırlanan Türkiye için elektrik altyapısı öncelikli yatırım alanlarından biri olacak. İlk etapta yedi ayrı noktadan verilen günlük iki yüz on megawattlık elektriğin Şubat ayında üç yüze çıkarılması planlanıyor. Şirket gelişmelerine baktığımızda Tera Grup Pera Yatırım Holding'in en büyük ortağı oldu. Söz konusu gelişme dün yapılan basın lansmanıyla, lansmanıyla duyuruldu.
Tera Yatırım'ın konsorsiyum liderliğini Vakıf Yatırım ile birlikte yürüttüğü Akfen İnşaat'ın halka arzı için bugün talep toplama işlemleri başlıyor. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri talep toplanacak. Hisse kodu Akfis, fiyat otuz sekiz lira yetmiş kuruş, toplamda doksan beş milyon dört yüz seksen yedi bin lotun dağıtımı gerçekleşecek. Bireysele eşit dağıtım yöntemi uygulanacak. Payların yüzde kırkı bireysel yatırımcıya, yüzde yirmi dokuz nokta beşi yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde yirmisi yurt dışı kurumsallara, yüzde onu yüksek talepte bulunacak yatırımcılara ve yüzde sıfır nokta beşi ise şirket çalışanlarına ayrılmış. Halka arz büyüklüğü yaklaşık üç nokta yedi milyar lira seviyesinde. Arzdan elde edilecek fonun yüzde otuz beş ila kırk beşi finansal borçların kapatılmasında, yüzde elli beş ila altmış beşi yatırım finansmanında ve yüzde ona kadar olan kısmı işletme sermayesi ihtiyacı için kullanılacak. Bank of America, Turkcell için hedef fiyatını yüz yirmi altı liradan yüz otuz altı liraya yükseltti. Tavsiyesini al olarak korudu. Türk İlaç yüz on, yüz on dokuz milyon liralık ihale kazandı. Birleşim Mühendisliği iki yüz kırk milyon liralık iş sözleşmesi imzaladı. Piyasalara baktığımızda haftanın ikinci işlem gününü yatay negatif tamamlayan BIST yüz endeksi için yeni günde dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz elli bandı destek bölgesi konumunu sürdürüyor. Bu bölgenin aşağı yönlü geçilmesi durumunda dokuz bin beş yüz ve dokuz bin iki yüz destek seviyeleri izlenebilir. Olası yukarı yönlü hareketlerde ise dokuz bin sekiz yüz yirmi beş, dokuz bin dokuz yüz ve on bin elli direnç seviyeleri olarak çalışabilir. A B D vadelileri ve Çin hariç Asya'da alımlar ağırlıkta, bizim endeksimizin ise yeni günde sınırlı alımlarla başlaması beklenebilir. Bitcoin doksan yedi bin dolar sınırına yükselmiş durumda. Uzmanlar yirmi Ocak'ta ikinci kez A B D başkanlık koltuğuna oturacak olan Trump dönemiyle birlikte kripto piyasasında bir yükseliş bekliyor. A B D enflasyon verisi öncesinde altın fiyatları güne zayıf bir başlangıç yaptı. Ons fiyatı iki bin altı yüz yetmiş beş dolar, gramı ise otuz beş elli seviyesini aşan dolar kurundan aldığı destekle üç bin elli beş lira civarında pozitif bir görünüm sergiliyor. U B S analistleri jeopolitik riskler ve diğer belirsizliklerin altın fiyatlarına bu yıl yeni rekorlar getireceğini tahmin ediyor. Trump yönetiminin öngörülemez olmasının altına olan talebi artıracağı ve e, yıl sonunda ons altının iki bin sekiz yüz elli dolara çıkacağı tahmin edilmiş. Herkese kazançlı bir gün diliyorum efendim. Kolay gelsin.